İnsan, dik duruşa, gelişmiş bir beyine ve soyut düşünme yeteneğine sahip, merak ve keşfetme arzusunun vücut bulduğu, erdem ve etik gibi yüksek yetilere sahip dünya üzerindeki yegane canlı. Doğa, yaşam alanımız, habitatımız. Her gecede bir parçası olduğumuzu tekrar tekrar idrak ettiğimiz, keşfetmeye doyulamayan, sevgiden ve korkudan çok saygıyı hak eden yenilenebilir güzellik. Keşfetmek, gökyüzü ve yeryüzü var olup su, rüzgar, ateş ve dağlar ile tamamlandıktan sonra bitki ve hayvanlar ile süslendi ve insan ile birlikte doğayı keşfetme serüveni başladı. Bahar, bolluğun, bereketin, güzelliklerin habercisi. Toprağın su ile hemhal olup güneş ile selamlaşması. Ve Aksaray, Darül Zafer, Şehri Süleha. Kültürün tarih ile büyüyüp coğrafya ile beslendiği şehir. Medeniyetin milletler ile hemhal olup dinler ile şekillendiği şehir. Gidilmeden görülmez, görülmeden bilinmez, bilinmeden tanınmaz, tanınmadan sevilmez demiş atalarımız. Ben de Aksaray'ımızı gezdikçe gördüm, gördükçe sevdim, sevdikçe paylaştım. İstedim ki benim Aksaray'da gördüğüm güzellikleri herkes gezsin, görsün, sevsin, paylaşsın.